Acı haberi maalesef hafta sonu aktarmıştık. 4 yaşındaki Nazlı dereye düşerek hayatını kaybetmişti. Küçük Nazlı gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlanırken babasıyla birlikte çekildiği son görüntüleri de ortaya çıktı.
Olmaz aşkın gör bak neler oldu yüreğime tutmam.
Hayat doluydu. Babasıyla kameraya böyle poz veriyordu.
Senin gibi var mı?
4 yaşındaki küçük Nazlı cumartesi günü oyun oynamak için evinden çıktı. Acı haberi ailenin yüreğine kor gibi düştü. Denizli'nin Honaz ilçesinde önceki gün anneannesiyle birlikte misafirliğe giden 4 yaşındaki Nazlı Şeşen için önce kayıp ihbarı verilmişti.
Kimler gördüyse getirsin güzel Nazlı'mı.
Çocuğumu bana getirin, bunu istiyorum.
Ailesi evladımızı bulun çağrısında bulunurken küçük çocuğun dereye düşerek hayatını kaybettiği anlaşılmıştı. Kamera kayıtlarında son görüldüğü köprünün 5 kilometre ilerisinde dere içinde cansız bedeni bulunmuştu Nazlı'nın. Küçük çocuk gözyaşları ve dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Helalliğin alınması sırasında yükselen feryatlar yürekleri dağladı. Minik Nazlı'dan geriye babasıyla birlikte çekildiği görüntüler kaldı.
Gör bak.